Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, Engellilerin Gündemi programımızın kırk beşinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu programda iki ila on altı Mayıs tarihleri arasında basında, sivil toplumda, sosyal medyada, engellilik alanında ne konuşulduysa onları yorumlayacağız. Sizler de görüşlerinizi videoya yapabilirsiniz. Videonun ardından da fikir alışverişinde bulunmaya devam edebiliriz. Sizin için videoyu beğenmek, kanala abone olmak maksimum bir dakika olabilir ama benim için büyük bir motivasyon demek. Ayrıca son zamanlarda YouTube'un deneysel bir özelliği var, hype özelliği. Eğer bu videoda karşınıza hype puanı verme alanı çıkarsa o puanı da verin bize. Skor tabelasında siz puan verdikçe yükseliyoruz ve daha fazla keşfet alanında çıkabiliyoruz. Her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde konuştuğumuz haberlerin linkleri var. Detayları öğrenmek isterseniz o linklere tıklayıp haberleri okuyabilirsiniz. Yoğun bir engelliler gündemini bitirmek üzereyiz. Böyle zamanlarda gündem oluşturmak çok zor oluyor. Çünkü her kurum irili ufaklı, büyüklü küçüklü engellilik alanında ne yaptıysa açıklıyor, gösteriyor. Onlar arasından gündem oluşturmak hiç kolay olmuyor benim açımdan. O yüzden eğer dışarıda bıraktığım, gözden kaçırdığım haber varsa da onu da bir sonraki bültende mutlaka değerlendiririz ya da gerçekten çok kayda değer bir şeyse ekstra programlar, videolarda kaydedebiliriz. Bu uzun girizgahın ardından isterseniz başlayalım. Türkiye iki haftadır Kocaeli Üniversitesi'ndeki olayı konuşuyor. Nedir? Kocaeli Üniversitesi Rektörü bir öğrenci buluşması gerçekleştiriyor. Orada bir engelli öğrenci sorunlarını anlatıyor. Bir engelli tuvaleti talebinde bulunduğunu söylüyor. Bununla ilgili daha önce de zaten mail gönderdiğini söylüyor. Rektör de ben o maili okudum zaten falan deyip öğrenciye bir metodolojik öneride bulunuyor. Bilimsel, metodolojik bir öneriden bahsediyorum. Ne mi öneriyor sayın rektör? Bağış bulun diyor. <laughs> Yani her şeyi bizden beklemeyin. Bağış bulun diyor sayın rektör. Rektörün ismi Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk. Şimdi öncelikle açıklamanın bir bölümünü izleyelim istiyorum. Çünkü videonun tamamı yaklaşık yedi dakika. Ben hepsini izletmeyeceğim. O videoyu video platformlarında, YouTube'da, Dailymotion'da falan bulabiliyorsunuz zaten ama bir bölümünü analiz etmek için, yorumlamak için izleyeceğiz beraber.
Fakültemiz bu haldeyken de bizim fakültede iki tane engelli öğrenci olmasına rağmen engelli tuvaleti yok, normal tuvaletlere erişimimiz bile yokken Marmara, Marmara Kart'ta neye dayanarak üniversitemizi erişilebilir olarak tanıttık?
Nasıl tanıttık? Nasıl bir şekilde?
Biz gördük, orada pankartlar vardı üniversitemizin engelli bireylere uygun olduğuna dair, erişilebilir olduğuna dair.
Evet. Evet. Ee, eğer siz destek verirseniz çocuklar, nasıl destek vereceğinizi, metodolojisini benim söylememe gerek yok. Kendi e, gayretlerinizle bağışları vesairelerin artırılması konusunda destek sağlarsanız biz onları erişilebilirliğe çevirebiliriz. Bizim son iki yıl içerisinde e, üniversitemizin farklı fakültelerinde e, erişilebilirlikle ilgili yaptığımız girişmeler e, var. Onlarla ilgili aldığımız e, ödüller var. Ama takdir edersin ki e, bir anda her şeyi temin etmek mümkün olmuyor.
Bir anda olan bir şey değil zaten. Ben iki yıldır bir üniversitedeyim ki aynı bölümde olduğum dördüncü sınıf bir arkadaşımız da var. Ve ben bu okula geldiğimden beri durmadan bir yerlere dilekçe veriyorum, bir şeyler yapıyorum. Lakin bugüne kadar kimse tarafından hiçbir dönüş almadım. Ya da biri gelip bana ne lazım, senin neye ihtiyacın var diye sormadı.
Şimdi sen bana şunu söyleyebilirsen ben hemen şey yaparım. Senin oranın sorununu çözmek için e, bize önereceğin bir kaynak var mı?
Öncelikle şöyle, fakültemizin üst katlarına çıkamıyorum, öğrenci işleri.
Yok yok, kaynak söyle. Bize kaynak söylemeni istiyorum. Yani bana de ki hocam e, bankadan e, gidin bir kredi alın, bunu yapın. Mevzuatta şu kadar, Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrencisi olarak e, şu mevzuata göre bunu yapabilirsin dersen biz gidip bankadan o mevzuata uygun krediyi alıp onu yapalım.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Ben diğer üniversitelerin de çok araştırdım durumlarını. Diğer üniversitelerde bunlar için kaynak bulunuyorsa bizim üniversitemizde bulunamaması.
Bak o da güzel, güzel bir şeye değindin. Diğer üniversitelerde bu kaynakları nasıl bulunduğuna dair de bir çalışma yap. Bizim rektör yardımcımız da burada. Biz de diğer üniversitelerde e, kaynak e, bulunması ile ilgili çalışma yapmasını e, söylüyoruz.
<laughs> Ben yıllarca Engelli Üniversite Öğrencileri İnisiyatifi, benimle birlikte Engelsiz Üniversite diye projeler yürüttüm eğitimde Görme Engelliler Derneği'nde. Sayısız engelli öğrenciyle çalıştık. Görme engellisi, işitme engellisi, bedensel engellisi. Farklı üniversitelerden, içinde Kocaeli Üniversitesi de var. Böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir rahat açıklama görmedim. Şimdi bu programdan sonra bir daha Kocaeli Üniversitesi'nde rektör buluşması yaparlar mı? Rektör buluşmasına telefon, fotoğraf makinesi, kamera alırlar mı? Yoksa çocukların üzerini mi ararlar falan? Bunları da bilmiyorum yani. Bu programda sonuncusu da olabilir yani. Şimdi en baştan konuşalım.
Öğrenci arkadaşımı tebrik ediyorum en başta. Bulabilirsem kendisine de bunu söylemek istiyorum, tebrik ettiğimi. Belki denk gelir, bu videoyu da izler. Bir defa öğrencimiz soru sorduktan sonra rektörde oluşan ruh halini tahmin ettiğim kadarıyla size açıklamak isterim. <laughs> Bu da nereden çıktı şimdi? Yani kim getirdi bunu buraya? Şimdi şirin de görünmem lazım ama içimden de kızıyorum. Neydi senin sorunun? Ha, biraz üstten ama samimiyetsiz bir babacan tavır. Arkadaşımız söylüyor sorununu detaylı bir şekilde. Ne diyor? Bunun metodolojisi var. Ben mi söyleyeceğim bunu size diyor. Ha, metodoloji deyince ben aklıma direkt böyle tezlerde, makalelerde metodolojiler vardır ya, yöntem bilgileri vardır. İşte bu işin, bu makalenin bulgularını nasıl ortaya çıkardığınızı falan açıklarsınız. Sayın Rektör bilimsel olarak bunun metodolojisinde söylüyor. Bağış bulun diyor. Sonra diyor ki bana kaynak öner. Şu mevzuata göre ben nereden banka kredisi alayım da bunu sana söyleyeyim. Diğer üniversiteleri araştır. Orada ne yapıyorlar, nasıl kaynak yaratıyorlar, onları da bana bul, söyle. Kardeşim, üniversitenin engelli öğrenci birimi yok mu? Bu birimin görevi nedir? Üniversitelerin erişilebilir hale gelmesini sağlamak değil midir? Engelli öğrenci talebini buraya yapar. Bu talep doğrultusunda engelli öğrenci birimi, üniversitenin başta Sağlık Kültür Spor Dairesi olmak üzere yapı işleri, bilgi işlem, kütüphaneler artık her neyse farklı birimleriyle birlikte eşgüdüm halinde bu talebi yerine getirmeye çalışır. Gerekli hallerde iyi uygulama örneklerini araştırır. Bunu öğrenciden beklemezsiniz en başta. Sizin bir engelli öğrenci biriminiz muhakkak ki vardır. Ben yıllar önce Kocaeli Üniversitesi'ne gittiğimde bir panele de katılmıştım. Bir konuşma da yapmıştım. Epey de zaman geçti şimdi üzerinden ama yani burada bir birim hep var. Aslında her üniversitede var. Ya siz nasıl öğrencinize kaynak öner bana diyorsunuz ya? Hangi bankaya kredi çekmek için hangi yöntemle gideyim diye öğrenciye mi soruyorsunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten bu bir pervasızlık. Bu bir bilimsel görevdeki bir kişinin vereceği cevap değildir. Bu bir taşra bürokrasisi üslubudur ya. Bu kadar da olmaması lazım yani. Siz bir bürokrat değilsiniz Sayın Rektör. Siz bir bilim alanı yönetiyorsunuz. Bilim ortamı yönetiyorsunuz. Üniversiteler bilim merkezidir. Eğitim alanı değildir sadece.
Bilim üreten yerlerdir ve metodoloji de bağış değildir. <laughs> Yani metodoloji kavramını da doğru yerde doğru şekilde kullanmak lazım. Tabii bu ülke gündemini epey işgal ettikten sonra tuvalet de yapılmaya başlanmış. Belki de bitmiştir. Zaten büyük bir şey de değil yani engelli tuvaleti yapmak. Sayın Rektör de sözlerinin çarpıtıldığını söylemiş. E az önce bir bölümünü izledik. yedi dakikaydı. Biz herhalde yaklaşık üç dakikasını izledik. Geri kalan dört dakikasını da izlersiniz. Çarpıtılmış bir şey varsa da bulursunuz. Kardeşim sen de saptıran taraftasın dersiniz. Bakın Sayın Rektör ne demiş? Onun da söz hakkını kullandığı için burada açıklamaların bir bölümünü vereceğim. Detayları söylediğim gibi linkten okursunuz. Öğrencilerin sorunlarını çözmek için oradayız. Bu etkinlik sırasında dile getirilen engelli tuvaleti talebi de devletimizin imkanlarıyla yapılamayacak bir şey değil. Tuvalet dediğiniz nedir ki yapılamasın? Ama bu etkinlik sırasında öğrencimize şunu söylüyorduk. Öğrenciler projeleri geliştirmişler, eleştirilerini yapmışlar, öneriler de bulmuşlar. Tebrik ettim. Aynı minvalde bir şey olduğunu düşünerek buna destek bulmamız lazım. Bu bağış olabilir ama aslında A B projesi yapılabilir, proje desteğe çevrilebilir. Öğrencimize teşekkür ediyorum dedim. Orada bağış kelimesi abartılmış. Orada sadece bağış kelimesi yok Sayın Rektör. Kaynak nasıl yaratılır? Onu da bulun, gelin, söyleyin, hangi mevzuata göre yapılır, bunu ifade edin demişsiniz. Sizin hukuk biriminiz yok mu? Engelli öğrenci biriminiz yok mu? Bütçeyle ilgili görevlendirdiğiniz uzmanlar yok mu? Bunu onlar yapması gerekmiyor mu? Ya engelli tuvaletini de A B projesi de yapmayın ya. <laughs> Sonra A B projeleriyle ilgili sorunlar yaşanıyor yani. Yani bilmiyorum ya. Bu kadar olmaması gerekiyor. Ha bu arada şunu da merak ediyorum. Engelli arkadaşımız ne yaşıyor? Ona mobbing, yıldırma uyguluyorlar mı? Baskı hissediyor mu? Bu olaydan sonra ona tavır nasıl oldu? Bakın bunu kimse konuşmuyor. Kimse söylemiyor. Asıl soru bu. Bu arkadaşımız şu anda ne yaşıyor? Akademisyenler, hocaları, arkadaşlar, üniversite personeli, yönetimi ona bir şey yapıyor mu? Yapıyorsa bunu söyleyebilecek mi? Mesela derslerinde, not ortalamasında bir farklılık görecek miyiz bu dönem veya sonraki dönemlerde? Kaçıncı sınıfta olduğunu bilemedim şu anda. İki yıldır falan taleplerimi dile getiriyorum diyor ama kaçıncı sınıfta olduğundan çok emin olamıyorum. Bunları da takip etmemiz lazım arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Ha, bu arada Sayın Rektör ödüllerden bahsediyor. Ödüller dediği de YÖK'ün engelsiz bayrak ödülleri. Yıllardır veriliyor bu ödüller. Ben Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nin başkanı olduğum sıralarda Defalarca yazılı olarak ve sözlü olarak Yükseköğretim Kurulu'nun Engelli Öğrenci Komisyonu'nda dedim ki bu ödülleri veriyorsunuz fakat sadece fotoğraflar üzerinden bir değerlendirme yapıyorsunuz. Belki başvuru çok olduğu için bütün üniversitelere gidemeyebilirsiniz ama en azından bir kısa liste oluşturabilir ve o kısa listeye kalan üniversiteleri yerinde ziyaret edebilirsiniz. Göstermelik fotoğraflarla üniversitelerine bayrak ödülü aldırmaya çalışanlar var ve bunda muvaffak da olanlar bulunuyor dediğimde haklısınız, bunu bir sonraki yıl değerlendirelim deniliyordu çoğunlukla ama hiç öyle olmadı. İşte mesela ben sayın rektörün yerinde olsam engelli tuvaleti yaptırır, YÖK'ün engelsiz bayrak ödüllerine başvurur, bir ödül daha alırım. Ne olacak ki? Yani işte bu YÖK'ün engelsiz bayrak ödüllerinde revizyon lazım. Kısa listeye oluşturun. Bu kısa listeye kalan üniversiteleri bölgesel komisyonlar kurabilirsiniz. Yani illa herkesin Ankara'dan o üniversitelere gitmesine de gerek yok. Kurduğunuz bölgesel komisyonlarla bu işi yürütebilirsiniz. Layıkıyla yapmak istiyorsanız. Şimdi Haziran'da, Temmuz'da yeni engelsiz bayrak ödülleri verilecektir. Bilmiyorum yani her üniversiteyi de töhmet altında bırakmak istemiyorum. Bunun teşvik yarattığının da farkındayım. Bazı üniversiteler bu sayede dönüşüm de geçirdiler. Onu da yok saymıyorum bu arada. Fakat bu ödül sürecinin de yenilenmeye, güncellenmeye ve daha layıkıyla yapılabilir hale getirilmeye ihtiyacı olduğunu söyleyeyim. Ben bununla ilgili yazı da yazdım. Web sayfamda var. Açıklama bölümünde onu da koyayım bu sefer yani. Yani ne işe yarayacak bilmiyorum ama ben bunu zaten dernek başkanı olduğum süreler içerisinde defalarca yazdım, çizdim. Şu anda bilmiyorum yazıyorlar mı, çiziyorlar mı? Ben o dönemler yapmıştım. Yazısını da yazdım. O yazıyı da YÖK'e ilgili birimlere gönderdim. Benim yapabileceğim de bu. Bu kanalda da bunu gündem etmek sırası gelmişken. Gelelim T B M M'ye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Yeni Yol Grubu bir öneri dile getirmiş ve kabul edilmiş bu önerge. Anayasanın onuncu maddesi uyarınca devletin engellilere yönelik pozitif ayrımcılık yapmasının bir yükümlülük olduğu vurgulanarak mevcut hizmetlerin birçok farklı bakanlık ve kamu kurumu arasında dağınık bir şekilde sunulduğuna dikkat çekildi. Bu dağınıklığın hizmetlerin etkinliğini azalttığı ve engelli bireylerin haklara erişimini zorlaştırdığı ifade edildi. Bu nedenle engellilere yönelik tüm hizmetlerin tek çatı altında toplanması ve kamu politikalarının daha bütüncül yürütülmesi amacıyla Engelliler Bakanlığı kurulmasının gereği vurgulandı. Engellilere yönelik hizmetlerin koordinasyonunun sağlanması, mevcut sorunların nedenlerinin araştırılması ve gerekli yasal düzenlemelerin tespiti için meclis araştırması açılması önergesi kabul edildi. Burada birkaç tane husus gündeme geliyor. Mecliste engellilerle ilgili bir komisyon kurulacaksa bu iyi bir şeydir.
Bu komisyon gerçekten alanda çalışan kişileri ve kurumları, sivil toplum örgütlerini, sadece konfederasyon ve federasyonları değil ama gerçekten alanın farklı birimlerinde çalışan, kadın alanında çalışan, eğitim alanında çalışan, sağlık alanında çalışan, erişilebilirlik alanında çalışan farklı engel gruplarına yönelik dernekleri de, vakıfları da dinleyecekse, onların raporlarını değerlendirecekse tamam, güzel olacaktır. Bunu izlememiz gerekiyor. Hadi bunu da olur diyelim. Yani son zamanlarda mecliste engellilik pek fazla gündeme gelmiyordu. Böyle bir araştırma komisyonunu kıymetli bulalım. Ha, Engelliler Bakanlığı meselesine gelince ben yakın zamanda Engelliler Bakanlığı açılacağına dair ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Bu ihtimali yüksek bulmuyorum diyeyim daha doğrusu. Çünkü Türkiye'de her gün hızlı bir şekilde farklı şeyler gelişebilir. Bu doğrudur ama yine de mevcut şartlarda bu iktidarın sürdüğü zaman ölçüsünde en azından iki bin yirmi yedilere yirmi sekizlere kadar ben bir engelli bakanlığı beklemiyorum. Olmasına da daha öncelerde de defalarca söylediğim gibi mesafeyle yaklaşıyorum. Yani tekrara düşmüş gibi olmak istemem ama Başbakanlık bünyesinde Özürlüler İdaresi Başkanlığı vardı. Başbakanlığın bu birimi tarafından bakanlıklara, diğer kamu kurumlarına gönderilen emirler oluyordu, talimatnameler oluyordu ve onlar üst oluyordu. Başbakanlık tarafından geldiği için daha üst seviyede değerlendiriliyordu. Şimdi buradan alındı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda bir genel müdürlük haline getirildi engellilik meselesi ve artık oradan doğru Aile Bakanlığı'ndan doğru gelen yazılar, talimatlar çok da ciddiye alınmayabiliyor. Çünkü bakanlığın yetkisi yok. X bakanlığa bir şey söylediğinde ve o yapmadığında Aile Bakanlığı bir şey yapabilir durumda değil ki. Peki Engelliler Bakanlığı kurulduğunda ne olacak? Yani bu bakan diğer bakanlardan üstün mü olacak yoksa denk mi olacak? Denk olursa yine bir şey değişmeyecek ki. Ha, bu sefer ne olacak? Biz Milli Eğitim Bakanlığı'na gideceğiz örneğin. Engellilikle ilgili bir mesele söyleyeceğiz. Sizin bakanlığınız var, oraya gidin. Sağlık Bakanlığı'na gideceğiz. Sizin bakanlığınız var, oraya gidin. Adalet Bakanlığı'na sizin bakanlığınız var. İçişleri Bakanlığı'na sizin bakanlığınız var. Böyle olmaz. Bugün Cumhurbaşkanlığı sistemi yürürlüktedir. Ha, yarın başka bir sistem gelir mi bilmem. Parlamenter sistem tekrar gündeme gelir mi? Onu o zaman düşünürüz. Çünkü ben bunu söylediğim zaman sen Cumhurbaşkanlığı sisteminin meşruiyetini artırıyorsun diyor. Kardeşim anayasada var zaten bu. Benim sözümle mi bu sistemin meşruiyeti artacak veya azalacak? Şu an yürürlükte olan sistem Cumhurbaşkanlığı sistemi ise bu sistem yürürlükte olduğu sürece Başbakanlık ÖzİDA'ya benzer bir yapı Cumhurbaşkanlığı bünyesinde kurulabilir.
Ve bu bakanlıklardan üst bir noktada olacağı için de bakanlıklara bir emir telakkisi olacaktır. Bakanlıkların üzerinde bir etki uyandıracaktır desek sanırım daha doğru olacak. O yüzden ben Engelliler Bakanlığı meselesine mesafeyle yaklaşıyorum. Ne olacak ki? Bakanlık yapılır, bir engelli de oturur yani. Engelli de bir makam sahibi olur ya. Ne olacak? Yani hiçbir zaman da günün birinde bir engelliden siz Sağlık Bakanı göremezsiniz böyle olursa. Adalet Bakanı göremezsiniz. Yani olmaz. Milli Eğitim Bakanı çıkmaz. Yani bu böyle olacaktır yani. Mesela var mı çok fazla kadın bakan? Yani az oluyor mesela. Niye? Mesela Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı hep kadın. Erkek olamaz mı? Olabilir yani. Ama mesela biz farklı bakanlıklarda çok az sayıda kadın görüyoruz. Yani bu, bu arada bana kalırsa sadece bugünün meselesi de değil yani. Yarın da böyle olacaktır. Bu başka parti iktidara gelse de yine böyle devam edecektir. Çünkü onun da işaretlerini görüyoruz yani açıkçası. Bunu da söyleyeyim yani. Bunu sadece bugünkü iktidara yönelik de ifade etmek de doğru gelmiyor bana şu aşamada. O yüzden bilmiyorum yani Engelli Bakanlığı da gelirse görürüz açıkçası. Ne olacak, ne bitecek. Haksızsak da yanılıyorsak da yanılıyoruz deriz. Yani çok da bir şey değil yani. Ama benim penceremden bu olay böyle. Ö S Y M'den bir haberimiz var. Y K S Yükseköğretim Kurumları Sınavı kılavuzunda bir değişiklik yapılmış. Biliyorsunuz Şubat ayında başvurular alınmıştı Y K S'ye ve engelli adayların bir takım hakları var. Ö S Y M'nin onlara sunduğu hizmetler var ama zaman zaman bu kılavuzda ihtiyaçlar doğrultusunda güncellemeler yapılır. Bu da zaten en baştan söylenir. Yani denilir ki kılavuz zaman zaman değişebilir. Siz bunu takip edin. Ö S Y M de bununla ilgili zaten bir basın açıklaması yaptı. Ben bu değişiklikle ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum şimdi. Kılavuza göre Engelli Sağlık Kurulu raporunda veya çocuklar için özel gereksinim raporunda göz hastalıkları alanında yüzde kırkın altında engel oranına sahip adaylar ile göz hastalığına ilişkin sağlık durumunu durum bildirir sağlık kurulu raporu ile belgelendiren görme engelli adaylara talepleri halinde işaretleyici ve büyük puntolu soru kitapçığı verilebilecek. İlgili branş hekiminin aday sağlık raporu üzerinden yapacağı değerlendirme sonucu uygun görülmesi halinde adaya okuyucu da verilecek. Bu adaylardan okuyucu yardımı alanlar ek süreden faydalanabilecek. Ancak sadece işaretleyici yardımı alanlara ek süre verilmeyecek. Yani diğer okuyucu alanlara ne hak veriliyorsa bu çerçevede olanlara da aynı hak verilecek eğer raporlar uygun görülürse. Bununla bitmiyor kılavuzdaki değişiklikler. E S K R yani Erişkinler için Sağlık Kurulu raporuyla Çözger'de zihinsel engel oranı yüzde elli altında olan adaylara talepleri halinde okuyucu veya işaretleyici verilebilecek.
Bu durumda olan adaylar ek süre alamayacaklar. Çözger veya E S K R raporlarında spesifik okuma bozukluğu, gelişimsel disleksi, aritmetik bozukluk gibi okul becerilerinin gelişimsel bozukluklarıyla dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tanılarından biri yer alan ancak gerekli özel gereksinim düzeyi ya da engel oranını karşılamayan adaylarda okuyucu, işaretleyici, ek süre, büyük punto, basılı kitap ve sağlık durumuna uygun araç gereç desteğiyle sınav salonuna alınabilecekmiş sevgili izleyiciler. Bu değişiklikler de önemli, ilgililere duyurulur. Şimdi C H P yeni bir politika geliştiriyor. Kırmızı bayrak diye bir politika üretmişler. Haberin özetini okuyalım isterseniz. C H P tarafından engelli bireylerin kamusal alanlara ve hizmetlere erişimini kolaylaştırmak amacıyla erişilebilirlik standartlarını yerine getiren kurumlara sembolik olarak birer kırmızı bayrak verilecekmiş. Uygulama İstanbul Büyükşehir ve Ataşehir Belediyelerinin işbirliğiyle Ataşehir'de hayata geçirildi. Engelli bireylerin erişilebilirlik sorununa çözüm üretmek için yerel ölçekte başlatılan projede geniş bir kapsayıcılığa ulaşarak Türkiye geneline yayılması amaçlanıyor. Proje kapsamında verilen kırmızı bayraklar ilgili kurumlara engelli dostlukları olduklarının kamuya açık bir göstergesi olacakmış. Pilot uygulama kapsamında da ilk etapta kreşler, yurtlar ve kent lokantaları yer alacakmış. Vallahi bence otobüsler falan yer alsa, toplu taşıma araçları olsa hiç fena olmayacak. Yani otobüsleri biz kırmızı bayraklarla donatsak <laughs> çok mutlu olacağız, özellikle Ankara'da. Şimdi ya bu kötü bir şey değil elbette. C H P kendi belediyesi bünyesindeki hizmetleri erişilebilir hale getirmek için böyle kırmızı bayraklar verebilir. Artık C H P'nin de geniş ölçekte belediyeleri var. Yerel yönetimlerde eskiye nazaran çok daha etkin diyebiliriz. Bunu mantıksız bulmuyorum ama bunun denetlenmesi lazım ya. Yani daha doğrusu şunu söylemek istiyorum. C H P'nin engelli politikası var mı? C H P'de engelli politikalarını kim üretiyor? Var mı böyle bir komisyon, bir komite? Yoksa birkaç kişi bir şeyler söylüyor, birilerinin aklına yatarsa uyguluyorlar mı? Bu, bunu göremiyorum ben ya. Mesela C H P'de şunu söyleyebiliyor muyuz biz? Şöyle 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 bir yapılanması olan engelli birimimiz var. Burası şu başkan yardımcısına bağlı. Burada şöyle üyelerimiz var. Bu üyelerimizin C V'lerinde şöyle şöyle sivil toplum örgütleri var, şöyle aktivizmler var, şöyle şöyle kamuda şöyle yerlerde çalışmışlar. Var mı böyle bir şey bilmiyorum. Yani çok dağınık geliyor bana C H P'nin engelli politikası. O yüzden yani bugün sanki birilerinin aklına gelmiş ve böyle bir proje <laughs> başlatılmış gibi geliyor. Tamam, yani İzmir'de önce böyle bir şey başlatıldığını okudum Özgür Özel'in açıklamalarından ama göreceğiz bu kırmızı bayrak meselesi ne kadar yaygınlaşacak. Bu pilot uygulamanın devamında bunu kaldırımlarda görmek istiyoruz. Kamu binalarında görmek istiyoruz. Yani belediyelerin bünyesindeki binalarda görmek istiyoruz.
Otobüslerde, toplu taşıma araçlarında görmek istiyoruz. Kaç senedir Ankara'da sesli anons sistemleri çalışmıyor mesela. Bu çalışsın, kırmızı bayrak alsın mesela. Otobüslerin bir yerinde kırmızı bayrak asalım. Olur yani, niye olmasın? Ama bu politikalar denetlenmeli. Teşkilatlanmadan sorumlu başkan yardımcısı ve aile ve sosyal hizmetlerden sorumlu başkan yardımcısı olur. Farklı işte sivil toplum örgütlerinden sorumlu başkan yardımcısı olur. Artık parti bünyesinde nasıl bir yapılanma olursa bu başkan yardımcılarının koordinasyonunda bir akıl oluşturulması lazım. Engelli bireyler de işin içinde gerçekten olması lazım ama yani hani engeller gününde birkaç kişinin böyle konuştuğu şeylerden bahsetmiyorum açıkçası. Böyle çalıştaylar falan yapılıyor zaman zaman, tamam, ama işte orada sözü edilen politikalar uygulanabiliyor mu, uygulanabilecek mi? Ya bunları izleyeceğiz, göreceğiz yani açıkçası. Ben bir dağınıklık görüyorum ama C H P'nin engelli politikası ile ilgili. Bunun toplanması gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım bu Kırmızı Bayrak projesinde izleyeceğiz. Güzel bir haber. O Ses Türkiye yarışması finali gerçekleştirildi ve görme engelli arkadaşımız Mert Özer birinci oldu. Mert on sekiz yaşında, lise son öğrencisi, müzik alanında büyük ihtimalle akademik kariyerini yapacak. Amerika'da büyük ihtimalle okuyacak. Bazı üniversitelere başvuruda bulundu ve gerçekten de kaliteli bir sesi var. Bazıları linç etmişler arkadaşımızı, işte kör olduğu için birinci oldu falan diye, ama daha önce de mesela O Ses Türkiye'ye katılan kör arkadaşlarımız oldu. Onlar birinci olmadı. Mesela Eyüp vardı. Yakın zamanda da Ayşegül onu konuk etti. O da finale kadar geldi ama birinci olamamıştı mesela. O da çok başarılı bir sesti. Olamadı ama Mert oldu. Demek ki sadece kör olduğu için birinci olmuyor yani. Sesi gayet başarılı. Gökhan'la Hadise yarıştılar onu takımlarını almak için mesela. Günün sonunda Gökhan aldı ve birinci oldu. Mert arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ben Mert O Ses Türkiye'ye katıldığı zaman onu konuk etmiştim kanalda. Kazanınca da, yarışmada birinci olunca da hemen aradım, tebriğimi ettim. Bundan sonra da iletişim halinde olmak istediğim pırıl pırıl genç arkadaşlarımızdan bir tanesi. Mert O Ses deneyimiyle ilgili bazı şeyler söylemişti bu kanaldaki yaptığımız söyleşide. Kısaca onu da izletelim istiyorum.
Ben o anda aslında sadece şarkıyı düşündüm. Çünkü eğer diğer şeyleri düşünseydim işte "Aa, okey kaç tane döndü, işte jüriler ne kadar döndü, dönecek gibiler mi, beni sevdiler mi vesaire. Onu düşünseydim ben muhtemelen performansımı bu kadar iyi yapamazdım. Ve şöyle bir şey var, orada onlar dönerken tabii siz tele, biz televizyonda izlerken ses duyuyoruz ama orada öyle bir şey yok.
Ha, onu soracaktım.
Sadece sadece ışıkları hissediyoruz.
Öyle tış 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 diye sesler geliyor.
Evet.
Biz onları duyuyoruz. Siz duymuyor musunuz?
Yok, öyle bir şey yok. E, tamamen daha sonra hani post processing'de ekleniyor.
Ha.
E, her şey bittikten sonra onu ekliyorlar dönme sahnelerini. O yüzden hiç bilmiyordum yani. Dön, döndüler mi dönmediler mi? En sonunda zaten sordum.
Gören birisi biliyordur zaten.
Ben kaç kişiyi döndürdüğümü bile bilmiyorum. Aynen, onlar sanırım ışıkları görüyorlar. Tabii ben de ışık görme, algılama olayı da olmadığı için dedim okey, hiç düşünmemem lazım. Çünkü ben düşünürsem aynı verimlilikte olmayacaktı. Ama tabii sahnenin büyüklüğünü hissediyorsunuz. Ses kalitesi tabii muazzam. Seyircinin tepkilerini hissediyorsunuz vesaire. Çok özel bir şey gerçekten.
Mert'i tekrar tebrik ediyorum. Yolu açık olsun diyorum. Gerçekten kaliteli, nitelikli bir insan. Mert'le konuştuğumuzda dedi ki ben körlüğümle buraya gelmedim. Ben sesimle geldim. Bundan sonra da körlüğümle değil, sesimle gündem olmak istiyorum. Engelliliğimi kullanmak isteyenlere de prim vermeme gayreti içerisinde olacağım dedi. Onu da bu yönüyle alkışlıyorum. Umarım böyle de devam eder. Sevgili izleyiciler, Engellilerin Gündemi programımızın kırk beşinci bölümünü bitiriyoruz. Yoğun bir engeller haftasının ardından artık engellerin pek fazla <laughs> gündemde yer alamayacağı zamanlara geliyoruz. Bakalım o ortamda engellerin gündemi nasıl şekillenecek? Bu videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala abone olursanız benim motivasyonumu arttırırsınız. Hype puanı verirseniz de bizi skor tabelasında biraz daha üste çıkarırsınız. Açıklamalar bölümünde konuştuğumuz haberlerin linkleri var. İlgi duyuyorsanız tıklayabilir ve okuyabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.